Herkese merhabalar arkadaşlar, ben Tahsinson. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar Mobil pes 2021'de arkadaşlar yine bir online bir maç yapacağız. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum. Takımımızı göstereceğim size. Yüksek kondisyonlu olan oyuncuları yedekleri aldık arkadaşlar. Bakalım neler olacak diyoruz ve rakibimizi bekliyoruz ve kim geliyor? Kim geliyor? Kim geliyor? Evet, 948. İşte gariban arkadaşlar. Garibana şimdi çökeceğiz. Şöyle bir bakalım. Oy, hepsi yüksek. Zaten A kondisyon olanları aldım direkt. Kimmich'i oynatacağım arkadaşlar. Şurada Lewandowski'yi alabiliriz aslında. Bruno Fernandes'i alabiliriz şuraya. Rashford'u ikinci yarı girdirelim. Bruno Fernandes de oynar orada. Güzel oynar. Hatta Dybala'yı da oynatalım şurada. Sol ayaklı. Lewandowski'yi ikinci yarıya saklıyorum. Bakalım ne olacak. Hatta şuraya da Ronaldinho'yu koyalım. Takımı değiştirdik arkadaşlar. Tamamen değiştirmiş gibi bir şey oldu. Bakalım ne olacak. Şimdi garibana çökeceğiz arkadaşlar. Yani hani tamam, rakip bizden bayağı düşük ama atabildiğimiz kadar sonuna kadar atacağız. Arkadaşlar gol atmaya çalışacağız. Umarım vurduğumuz gol olur. Şuradan sesi açacağız da dur bir durduralım. Hemen sesi bir açalım. Şöyle bir durdurduk. Hemen ses ayarları. Şurada maç içi sesler. Biraz şöyle bir açalım. Tamam. Şöyle bir sesimizi de kısalım. Şu kadar yeterli. Gerrard var. Şuradan bir pas. Ronaldinho. Mbappe. Mbappe. Garibana çöküyoruz arkadaşlar. Bakın. Atabildiğimiz kadar atacağız arkadaşlar. Yani böyle birisini bulduk. Bulduğun zaman atacaksın arkadaşım. Şimdi şöyle bir Beckham. Gelmedi. Boateng. Uzun oynuyoruz direkt. Dybala. Geçeriz onu. Geçemedik. Gullit var. Rakipte de iyiymiş ha. Gullit falan var. Rakibin takımına bakmadık. Rakibin takımına bir bakalım. Allah. Alırız. Lan ne yapıyorsun sen? Kimi? Kimmich'ten Dybala. Şuradan bir pas. Vuruş ve gol. Hayır ya, nasıl? Dur rakibin takımına bir bakalım. Neuer falan var. Rakibin takımını bir analiz edelim. Oyuncu değişikliğinden rakibe odaklanamadık. Hemen rakibin takımına bakalım. Gayet York var. Oo, Haaland var ama ikinci yarı girdirse Haaland daha iyi olurdu. Efsanevi Legend'larla dolu genelde takımı. Şöyle bir biz bir pasımızı çıkartalım. Kafayı vur. Beckenbauer niye vuramıyorsun abi?
Oy, alırız. Alırız onu. Sen gidemezsin oradan. Alırız senden. Şuradan bir pas. Çok güzel. Abi tutamazsın. Tutamazsın. Kırmızı kart. Arkadaşlar rakip kırmızı kart yiyor. Kırmızı kart abi. İşte bu. Beckenbauer'ı kırmızı kart yedi. Artık atabildiğimiz kadar atacağız arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şöyle yaptık. Hemen şöyle vurduk. Golümüzü atalım hemen. Gullit'in kafasına çarptı. Hayır. Hayır, kötü oldu bu. Ama alacağız. Şöyle bir alalım diyeceğim ama alamadık. Şöyle bir Kimi. Kimi'yle basarız alırız. A kondisyon A. Reis. Şurada bak Mbappe bizi bekliyor. Mbappe'ye atıyor. Atmadık ve geriye doğru attık ama. Offside değil mi? Offside'e yakalandık. Neyse, pozisyonlarımız bayağı olacak. Rakibimize şuradan bir alabilir miyiz? Alamadık. Gerrard kafayı vur oğlum. Nasıl vuramıyorsun abi ya? Alırız. Çok güzel. Uzun. Hemen uzun. Mbappe. Gel buraya, gel gel, kaleci gel. Kaleci gelmiyor ki arkadaşım ya. Neyse böyle atalım. Kaleciyi çıkartmadı ya. Çıkartmadı gitti, alırız. Şuradan bir ah be, pası çıkartamadık. Kaleciyi çıkartmadı, hemen aşıttırma atacaktım o sırada arkadaşlar. Yapamadık. Beckham'la orta. Kafaya vuramadı. Kimmich'e doğruydu. Kimmich'e doğruydu ama Andy Cole. Haaland. Haaland düştü. Andy Cole geliyor. Ama Dybala'ya doğru ama. Uzun oynayın arkadaşlar. Uzun oyna. Uzun oyna. Mesela bazıları diyorlar ki uzun oynayanlar mesela top oynamayı bilmiyor. Arkadaşlar burada zevk almaya bakın. Bakın gördünüz mü? Geçer geçer. Amacımız burada eğlenmek. Nasıl oynadığınız, yani bazı arkadaşlarımız pasla oynayabilir. Şimdi Beckham'la ben buradan şut çekeceğim abi. O zaman buradan da şut çekmeyelim. Hop. Beckham var ya, acayip bir şey. İnanılmaz falso yeteneği var. Şuradan şimdi Beckenbauer'e doğru gelmedi. Ramos uzun. Hemen pasımızı verelim dedim ama veremedik. Neyse, rakibimiz 10 kişi ve bence gayet iyi gidiyor. Gerçi bizim değerlendiremediğimiz fırsatlar da var. Onu da söylemekte yarar var. Şuraya doğru hemen. Hadi bir Mbappe alırsın oğlum. Maldini geçti. Mbappe ikinci golümüzü attık. Rahat olun arkadaşlar. Rahat olun. 45 artı boost'unu da değerlendirdik. Arkadaşlar oyunda unutmayın. Başlangıçta kick-off ve 45 artı da arkadaşlar kesinlikle oyuncular daha iyi oynuyor ve gol atma ihtimaliniz daha da artıyor. Bunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Ondan dolayı 45 artıları iyi değerlendirin. O atıkları gol atmaya çalışın. Efendime söyleyeyim. Başlangıçta bir anda kick-off yapmaya çalışın. Boostlanıyor çünkü oyuncular güçleri arttırılıyor o sırada. Yani yaklaşık mesela şimdi kick-off zamanı mesela. Şimdi topu almamız gerekiyor. Alamazsak belki golle sonuçlanabilir. Dybala hemen şuradan bir pas. Hemen Mbappe gel buraya oğlum. Oba yavaş bir şekilde bak. Yavaş bir şekilde kenara attık arkadaşlar. 3 tane gol. Ya gol oldu ya. Gol yağmuru olabilir belki. Rakip zaten 10 kişi. Şuradan alırız pas. Hemen Mbappe. Şöyle biraz duralım. Ah be, duramadık. Maldini alırız. Alamadık. Oo, kalecimiz yerinde. Çeh acayip bir kaleci ya. Seviyoruz Çeh'i. Şurada duralım Beckenbauer. Alırız. Aldık, pasımızı verelim hemen. Bu arada ikinci yarı oldu. Oyuncu değiştirelim. Şuradan kimse yok. Bruno Fernandes'e bir şutumuz yok mu peki? Bruno Fernandes. Oyuncu değiştirelim hemen. Mbappe'yi çıkartalım. Yerine Leva'yı girdirelim. Şöyle bir oyuncularımıza bir bakalım. Baksana abi, Dybala bitmiş abi ya. Bitmiş. Messi'yi girdirelim bir de. Neyse, Bruno Fernandes biraz daha oynasın. Yerine şeyi alacağız onu da. Rashford'u alacağız. Unutmayın arkadaşlar, yani hani oyuncu değiştirecekseniz başlangıçta takımınızı ayarlayın, ona göre değiştirin. Yani oyun esnasında 90 oyun sırasında yani dakika 50'de 60'da oyuncu değiştireceksiniz. Forvet'e yönelik değişiklikler yapın arkadaşlar. Çünkü zaten forvet oyuncular yorulunca gol atma ihtimaliniz azalıyor. Şuradan Messi'ye doğru. Messi'ye gelmedi, Maldini'ye. Alabilir miyiz? Alamadık. Tamam. Maradona alırız. Abi nasıl alamıyoruz ya? Gol yiyeceğiz herhalde ya. Ama kalecimiz izin vermiyor. Şuradan bir pas. Çok güzel. Şuradan bir şuraya doğru, ah be. Nereye attık ya? Şuradan Gerrard'dan Ronaldinho'ya doğru. Şuradan abi Bruno Fernandes'e de atmazsın be orada ya. Neyse şöyle bir atalım da. Lewandowski'ye doğru. Lewandowski'ye. Lewandowski'ye gelmedi. Bruno Fernandes. Of, abi çok iyi çekiyor bu adam ya. Bu adam çok iyi çekiyor. Dur oyuncu değiştirelim ben. Şimdi değiştirmezsek bir daha değiştiremeyiz. Hemen Rashford'u girdirelim. Bruno Fernandes'in yerine Rashford'u girdiriyoruz arkadaşlar.
Şuradan alır mıyız? Messi bas oğlum. Alırız. O faul değil mi hocam? Faul faul, evet. Yani çok rahat bir maç oluyor zaten arkadaşlar. Yani başlangıçta dedik zaten bu adamın biz garibanı biz tokatlayalım dedik. Şuradan bir Kimmich. Kimmich'ten Ronaldinho ama havaya niye sektiriyorsun Ronaldinho? Yerdeyken abi plaseyi vur abi. Kaleye girsin, gol olsun. Şurada bir Ronaldinho avı. Bir tane daha gol atarız sanırım ya. Daha dakika 75. Atabildiğimiz kadar atacağız dedik ama offside ya. Levent'e alışamadık daha. Lewandowski. Şuradan bir alır mıyız? Gelmedi. Alır mıyız? Gelmedi. Aldık. Şuradan bir pas çıkartamadık. Hayır hayır. Oo, bak Rashford'a dokunan yanıyor arkadaşlar. Gördünüz değil mi siz de? Rashford'a dokunan yanıyor. Böyle bir şey yok. Hemen şurada bir pas. Andy Cole geliyor. Ama izin vermiyoruz. Şuradan alırız. Abi alamadık, nasıl? Alırız bunu da ya. Çok gittin sen abi. Çok gittin. Şuradan bir Leva. Lewandowski. Abi kaleye tutturamıyoruz ya. İnanılmaz ya. Plase vurmaya çalışıyoruz ama olmuyor. Şuradan. Şuradan bir pas. Lewandowski. Koş. Koş Leva. Leva. Leva gol. Leva gol. Leva goldür arkadaşlar. Dedik 4 tane atarız. Biz keyfimize bakarız yani. Oyuncular kaç derece almış onlara da bakacağız arkadaşlar. Şuradan Lewandowski. Boateng. Boateng'den Lewandowski'ye. Rashford'u gördük. Rashford da attı. O 90 artı 6 bir tane daha atabiliriz. Yani gol olup yiyebiliriz. Ne olacak bakalım. Abi inanılmaz takım. Hemen kick-off'ta gördünüz mü? Kick-off'tu biz de değerlendirdik orada. Şimdi bak, kick-off daha yeni başladı. Hemen Messi'yi görür müyüz? Messi'ye geldi. Messi ile ceza sahasının dışına çekebiliriz. Messi. Messi atamadı. Messi bu acayip bir şey ya. Şuradan hemen bir pasımızı verelim. Ronaldinho. Ronaldinho ama Neuer kalecisi bayağı etkiliydi.
Bayağı pozisyona girdik arkadaşlar. 20 tane pozisyona girmişizdir bence. Ama 5 tane atabildik. Az gol attık bence. 15 tane pozisyona girmişiz ve maçın adamı kim olmuş? Bir de ona bakalım. Mbappe olmuş arkadaşlar. Lewandowski yine 6.5 almış. En kötü oynayan kimmiş bizde? Sergio Ramos 5 zaten, hani hiçbir şey yapmasa 5 alacaktı. Rakip nasıl yapmış bakalım. Rakip de Maradona ile Haaland 4 almış arkadaşlar. 4.5 olanlar da var. Bayağı kötüymüş. Evet arkadaşlar. Videoyu izlediyseniz like atmayı ve böyle videoların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar 20 like gelirse arkadaşlar böyle videoya çekmeyi bir tane daha çekelim. Böyle bir oyun gameplay videosu bir tane daha çekeriz arkadaşlar diyoruz. Ve abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.